Merhaba arkadaşlar. Bugün size oda tanıtımı yapacağım. Nerelerde çalıştığımı göstereceğim. Şu arabadan başlattım videoyu. Şöyle görmüş olduğunuz. Zaten bunu biliyorsunuz, bunu anlatmama gerek yok. En üstte bu duruyor şu anda. Bir tane raf gibi bir şey var. En üstte arabam duruyor. Böyle yaklaştığımız zaman biraz. Burada aldığım uzaktan kumanda var. Şöyle. Burada ESC var. Alıcısı falan var. Pilim var. Bunun içinde de bir sürü pil var. Göstereyim, hep çıkma piller. Kapansan şaşarım zaten ilk seferde. Heh. Arkadaşlar ondan sonra şurada şeylerim var. Cetvel var. Bir şeyler işte yani çalışmamda bana yardımcı olacak şeyler var hep. Koyuyoruz yerine. Burada da aynı şekilde. Böyle gördüğünüz gibi. Aşağı indiğimizde burada çantam var. Şurada iki S pilim var. Burayı da açalım. Burada da arkadaşlar burada incik boncuk bir şeyler var. Araba yaptığımda bana çok lazım olacak şeyler var burada. Gördüğünüz gibi. Bunu da koy. Kapat. Buraya geldiğimiz zaman şöyle bir motorlar var. Bir sürü motor var şöyle. Şu motorlar işe yaramaz abi. Bunlar çöp yani. Çok güçsüz. Yani çalışıyor ya. Elinizi şöyle dokunduruyorsunuz hemen duruyor. Bunlar matkap ucu. Yani şu motor çok güçlü. Bu hem hızlı hem güçlü. Neyse. Burada iğne iplik bir şey var işte. Matkabım da bu. Daha demin uçlarını gösterdiğim matkabım bu. Şu ışığı falan açılıyor şu şekilde. Burada seviye göstergesi var. Bunu da dedem hediye etmişti. <laughs> Burada ufak bir çöp kutum var. Şu anda çok işe yaramıyor. O ayrı. Silikon tabancam. Lehim makinem. Ondan sonra şurada monitör var. Bir tane. Çok bir şey yok aslında. Yani incik boncuk bir şeyler. Burada videosunu çektiğim matkabım var. Şöyle göstereyim. Sonra... Lan dur, şu işime yarar benim ha. Ben bunu unutmuşum burada. Şöyle dursun. Maskem var. Adaptörüm var. Şarj kablom. Ya işte bunları 502 aldım yeni bugün. Bu var. Yapıştırıcı. Kitaplarım falan var. Edebiyat. Ha, bu da yeni yapacağım araba arkadaşlar. Diferansiyelinde bir sıkıntı çıktı. Söktüm, tekrar takacağım. Şöyle güzelce yaylanıyor. Şu anda yaylanmaz çünkü tekerleri yok. Neyse. Şu motor da çok güzel. Buna şanzıman ekledim arkadaşlar. Çok güçlü oldu.
Şurada mouse'um falan var. Parfüm. Saat. Yani işte böyle arkadaşlar, çalıştığım yer şurası. Gördüğünüz gibi. Başka da bir şey yok. Ha, şu servo motoru diyoruz arkadaşlar biz buna. Bilenleriniz bilir. Bundan sipariş ettim yakın bir zamanda. Bu da ne diye sorarsanız bilmeyen arkadaşlar için onu da göstereyim hemen. Şöyle pilimizi takalım buna. Bir dakika. Arkadaşlar <laughs> ben sabahtan beri boş boş konuşuyorum. Videoyu başlattığımı zannediyorum ama başlatmamışım. Böyle açıyoruz. Ondan sonra bu direksiyon çevirme işine yarıyor arkadaşlar. Direksiyon nasıl çeviriyor diye soracak olursanız şu şekilde çeviriyor. Böyle koyalım, bakın şimdi nasıl çevirecek. Kumandamızı da açıyoruz. Bakın sağ sol sağ sol. Buraya tel gibi bir şey bağlayacağım. Bunu direksiyona bağlayacağım. Bu böyle yaptığında sol olacak mesela. Böyle yaptığında sağ. Çok basit bir sistem var yani. Şöyle ayarlanabiliyor. Böyle. Kumandayı da kapatıyoruz. Heh. Arabam dediğim gibi. Yani arkadaşlar daha bir şey yok. Gördüğünüz gibi bu kadar. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey rica edeceğim sizden. Arkadaşlar bir arkadaş, yani kardeşim diyebileceğim bir arkadaşım var. Bu yeni bir kanal açtı da şöyle linkini aşağı koyuyorum. Abone olursanız çok sevinirim ona da. Videoları fena değil. Çok güzel videolar çekiyor. Yeni başladı yani, daha acemi ama güzel yani. Yeni başladığına göre güzel. Onu da linkini aşağı koyuyorum. Abone olursunuz.